Değerli takipçilerim, selamun aleyküm. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Onur Marketlerde indirim fiyatlarını paylaşacağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Buyurun videomuza geçelim. Öncelikle bu hafta Onur Marketlerde Doğuş Çay 1 kilogram satış fiyatı 149 TL. Şöyle Avşar sodalar var, 6 çarpı 200 ml diyorlar. Bunların satış fiyatları ise 42 TL değerli takipçilerim. Tat domates salçası 830 gram teneke diyorlar. Bunların satış fiyatları ise 35 TL bu hafta. Şöyle Süper Fresh'in ton balıkları var. 2 artı avantajlı paket diyorlar. Satış fiyatı ise bu hafta Onur Marketlerde 125 TL. Şöyle sade yumurtalar var değerli takipçilerim. Onlu oluyor. Satış fiyatı ise 74 TL. Şöyle Nutella var değerli takipçilerim. O da 750 gram oluyor. Bu hafta Onur Marketlerde satış fiyatı 160 TL. Şöyle devam ediyoruz fiyat araştırmaya. Onur Market'in bereket toz şekerleri 5 kilogram. Bunların satış fiyatları ise 165 TL oluyor. Şöyle bakalım başka daha neler var bu hafta Onur Marketlerde. Onur Bereket ayçiçek yağı 5 litre. Bunun ise satış fiyatı değerli takipçilerim 289 TL. Şöyle devam ediyoruz değerli takipçilerim. Onur Bereket Un 5 kilogram bu hafta Onur Marketlerde satış fiyatı 89 lira 50 kuruş. Şöyle bakalım. Onur Market'in değerli takipçilerim 1 litre bereket süt diyorlar. Bu da yarım yağlı oluyor. Bunların satış fiyatları ise 28 TL oluyor. Piril var, bu da 3868 kilogram diyorlar. Bunların satış fiyatları ise 130 TL oluyor. Normal fiyatı ise 179 TL. Şöyle Onur Marketlere bu hafta Günay markalı üçlü erkek çorapları gelmiş. Bunların satış fiyatları ise 39 TL normal fiyatı, indirim fiyatı yani. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun.